Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün videonun açılışını kazların orada yaptık. Kazlarımıza yeni iki kasa ekledim arkadaşlar. Böyle birisi burada. Diğeri de burada yanda. Ekleme sebebim şu. Bizim kazımızın biri buraya yumurtayı doldurmuş. Maşallah diyelim. 9 tane yumurta var arkadaşlar burada. Fakat kaz daha yatmamış. Sebebi nedir bilmiyorum. Buraya da bizim tavuklar kendini adapte etmiş. Sahiplenmişler arkadaşlar burayı. Buraya yumurtlamaya başlamışlar. Şimdi iki tane kasamızı buraya yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi. Birisi böyle, birisi burada. Buradaki lastiğimizi buradan kaldırıp şu diğer kasamızı buraya koyacağız arkadaşlar. İnşallah tavuklar bu sefer de gelip yumurtlamazlar. Lastiği kaldırdığımız için kümese giderler. Şimdi burayı buradan sökeceğiz arkadaşlar. Yumurtalarımızı toplayacağız. Tabii kümesimize de gireceğiz. Yağmurların, karların bitmesiyle kümesimizi temizlemiştik. Ardına tekrardan yağmurun tutmasıyla kümesimiz çamur olmuş. Şimdi buradan biz şu yumurtalarımızı bir lastiğimizden alalım. Buraları hep temizleyeceğiz arkadaşlar. Bunları nereye? Şuraya koyalım. Bunları tekrardan evimize götürüp makineye dizeceğiz. Burada da bayağı yumurta olmuş. Saymadım ama. Bakalım kaç tane çıkacak. Bizim mavici tavuğumuz da yumurtlamaya başlamış. İki tane yumurtası var burada. Şöyle. Tabii bir de buradan geçmesi var. Bu arada arkadaşlar, kazlar ile bilgisi olan arkadaşlar bir yorumlara yazabilir mi? Bu kazım yumurtlamış ama kuluçkaya ne zaman yatacak ya da ne zaman yatar bilgisi olan var mı? Çünkü kazlarla ilgili fazla bir bilgim yok. Geçen sene kazım 7 yumurta yapıp kuluçkaya yatmıştı. Bu başka bir kaz. O kazım şu an <laughs> yok. Biliyorsunuz dışarıdan giren köpekler sayesinde o kazların mefta oldu. Bayağı da yumurta varmış maşallah. Bir yandan da samanlar almak istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle ışıkta daha rahat gözüküyor mu?
Aynen. Bayağı da yumurta çıktı. Bir de kümesimize bakacağız. Bir tık etti ama kırılan var mı bilmiyorum. Evet dostlar. Buraya kasamızın içine bu samanlarımızı tekrardan dolduracağım. Tabii altları ıslak biraz, üstlerini alalım. Bu lastiğimizi ne yapacağız şimdi? Gerçi dışarıya attıktan sonra hallederiz. Bu lastiğimizi kaldıralım. Şu kasamızı çekelim. Lastiğimizin içi de dolmuş. Şimdi bunların arasına arkadaşlar, bu kasayla buraya koyacağım kasanın arasına bir paravan gibi bir şey yapmam lazım ki şimdi kazlar yatmaya başladığı zaman birbirleriyle kavga etmesinler. Buraları bir düzenleyelim şöyle. Oo, bir yumurta daha çıktı. Allah. Allah'tan direkt kasayı üzerine koymadık. Şans eseri çıktı bir yumurta daha. Şöyle bu samanımız burada kalsın. Bu da mavimsi gibi duruyor arkadaşlar. Evet. Bu kasamızı buraya bu şekil mi koysak ki bilemedim. Kirli olanları atalım. Lastiğimiz şöyle. Bunu tabi kazımız kendisi ayarlayacaktır. Şöyle. Birisi burada, birisi burada. Bu yumurtaları nasıl alacağım buradan arkadaşlar, inan bilmiyorum. Benim bir de karşıya geçmem lazım. Hemen kapıda araya paravan gibi koyacağım bir malzeme vardı. Onu alabilir miyim? Şöyle bir geçelim, bismillah.
Evet. Malzeme bu. Bunu araya koyacağım arkadaşlar. Hayvanlara büyük, bana küçük bir alan. Hareket etmemiz bayağı zor. Bayağı dar alan. Şöyle bunu da koymuş olduk arkadaşlar. Şu kasamızı itelim. Arada bu paravan gibi görsün. Lastiğimizi de böyle koyalım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman bir tane burada, lastiği buradan yandan destekledim şimdilik. Şöyle iki tane burada, iki tane de burada oldu. Bakın arkadaşlar. Yakından alabilir miyim? Yine bizim kaz papatya gibi dizmeye başlıyor. Maşallah. İnşallah kuluçkaya yatar arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl soruna. Bu yumurtaları buradan alıp nasıl çıkacağız? Şöyle yapsam, bu kenara koysam, çıktıktan sonra alabilirim. Yumurtalardan zayiatımız olacak herhalde. Orası belli oldu. Kümese direkt girmedik. Kümese girmeden gelince yumurta kolisi almadık. Çünkü kazımızı merak ettik. Yatıyor mu yatmıyor mu diye. Bu arada bu yumurtaları da saymadım arkadaşlar. Kaç tane yumurta var hiç bilmiyorum.
Şöyle bunlar burada kalsın. Kümesteki yumurtaları topladıktan sonra arkadaşlar burayı da en sona gelir alırız. Şimdi kümesimize bir bakalım. Bismillah diyelim. Bakalım çıkabileceğiz mi? Evet. Çok şükür çıktık. Şöyle arkadaşlar bakın. Dışarıdan çekeyim. Yumurtalarımız da burada. Şimdilik böyle kapartalım. Burada da yavrularımız var. Nora. Tavuklarımız, kazlarımız sağda solda geziniyor. Kazlarımız da sonda. Ördek ve tavuklarımız da burada. Ve bismillah diyelim, kümesimize bir girelim. Lady stand up. Üstümüze atlıyor, zıplıyor. Bak. Çekin. Bu arada arkadaşlar kümes birazcık demeyelim de bayağı bir ıslandı. Yine bakın yavru kuşlarımız uçuyor. Bu dolabı çektim arkadaşlar buradan. Arkasına baktım hani herhangi bir yumurta falan var mı diye, tavuklar giriyordu bazen. Buradan yemliğimizi bir kenara çekelim. Yerler hep ıslak. Görüyorsunuz. Çilli bu sefer de gelmiş buraya yatmış. Ya arkadaş, ben bu tavuğu anlayamadım. Şimdi buradan yumurta kolimizi alalım dostlarım. Şöyle kolluklarımızı tek tek gezelim. Bu lastiğimizde saman kalmamış. Muhtemelen o yüzden de yumurta yok. Havalar ısınıyor. Tavuklarımız açılmaya başladı arkadaşlar. Burada yok. Burada dostlar, Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bir tane var. Bir tane de burada var. Muhtemelen aynı tavuk. Yumurtaların ikisi de aynı olduğu için. Şöyle gözümüze çarpanlara bakalım. Maşallah burada da var. Şunları da alalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Bakalım kaç tane yumurta alacağız. Tüyü de yapışmış. Burada da varmış. Evet. Havalar düzelmeye başladı. Tam diyecektim ki yamuk yumurtlayan bir tavuk var. Onun yumurtasını bulamadım diyecektim. Bakın arkadaşlar. Bu tavuk hasta da değil. Sürekli böyle yumurtluyor. Bitti mi? Aynen. Yumurtamız kalmadı burada. Şöyle bir yoklayayım. Şurada arkadaşlar. Oo maşallah. Mavi yumurtlayan tavuklarımız da açılmış. Başka bir tane, iki tane daha varmış. İyi iyi maşallah. Vallahi sevindim arkadaşlar ya. Burada var bir tane. Bunu kocaman yumurtlamış. Kazlarımız da dışarıda ötüşüyor. Başka yumurta var mı burada? Buralarda yok. Şu kartonu bir kaldıralım. Aynen. Görünürde yumurta yok arkadaşlar. Burada da yok. Kuşcağız sen ne yaptın? Bunun arkadaşlar altına 3 yumurta koymuştum biliyorsunuz. Bakın. Yumurtanın birisini kırmış. Diğer yumurta gözüküyor. Şurada var mı? Yok. Buraya bakalım arkadaşlar. Oo maşallah. Burada da var. Vallahi maşallah ya. Sevindim şimdi. Tam diyecektim ki bugün yumurta az diyecektim. Dememe gerek kalmadı.
Şöyle. Aynen arkadaşlar. Da şu yumurta biraz pürüzsüz. Tavuk yumurtasına da benzemiyor bu ya. Neyse şunları şöyle koyayım da. Başka şurada var arkadaşlar da. Oraya nasıl gideceğim? Mecbur. Çıtayı atıp üzerine basacağım arkadaşlar. Çok ıslanmış. Burayı temizlemem lazım yine. Bir de o yumurtayı köşeden alabilmem için öyle bir çıta. Bak. Az daha gel. Evet. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki tavuk hiçbir yer bulamamış mı? Bu ördek yumurtası arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bu ördek yumurtası. Şimdi bir de bizim burada çilli gördüğü her yere yatıyor. Bunun altından o yumurtaları alsam mı? Bilemedim. Bak bakın kız. O 5 tane arkadaşlar. Bakın 5 tane buradan ördek yumurtası var. Sizce bu kız o yumurtayı çıkartır mı çıkartamaz mı arkadaşlar? Şöyle bir bakın. 5 adet ördek yumurtası ve çilli tavuk. Dostlar, yorumlara bırakın. Bakalım. Havalar ısınıyor, işimiz çok. Bak tekrardan gitti yatıyor.
Onları alıp makineye koymam lazım. Ya nasıl bir tavuk? Ben bu tavuğu kuluçkadan kaldırıyorum. Bu geri yatıyor. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.